İyi akşamlar arkadaşlar. yirmi beş Ekim iki bin yirmi Pazar Diyarbakır altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta dokuz numara Önderye Ersin Kılık'la tek olur. Birinci ayakta dokuz numara Önderye tekimizdir. İkinci ayak sekiz numara Mirçem, üç numara Hilvan Ceylan'ı, altı numara Yalaz Topu, dört numara Günışık Hanım yeterli. Yani bu dört at yeterli. sekiz, üç, altı, dört şeklinde. Üçüncü ayak iki numara Ündeğer, beş numara Godfather, on numara Oğlum Yusuf ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numara Efsane Artun, altı numara Şeşenbey'i, dokuz numara Hilal A, yedi numara Zülfikar Yeli, sekiz numara Dildarım, dört numara Fuat Efendi, üç numara Esentepeli'yi ilave edebilirler. Yani iki, beş, on ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, altı, dokuz, yedi, sekiz, dört, üçü ilave edebilir. Dördüncü ayak üç numara Great Attack, altı numara Red Rebel, bir numara Hayden Jewels, iki numara Demirbaş, dört numara Into, beş numara Otantik ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi numara Black Saver, sekiz numara Can Kılıç, dokuz numara Fuat Bey'i ilave edebilirler. Yani üç, altı, bir, iki, dört, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, sekiz, dokuzu ilave edebilir. Beşinci ayakta beş numara Mihriban Kaya alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar beş numara Mihriban Kaya'yı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar bir numara Özdamar'ı ilave edebilir. Yani beş numara ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir numarayı ilave edebilir. Son ayak beş numara Young Boy, on numara Trustable, yedi numara İstanbul House, bu üç at yeterli. Yani beş, on, yedi şeklindedir. Diyarbakır tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.